Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Akinator oynayacağız. Şöyle girelim.
Merhaba.
Akinator'a girelim. Dın, dın, dın. <laughs> Arkadaşlar, ben video bitesiye kadar konuştum. Konuşmayacağım. Videonun sonunda konuşacağız. Eğer Akinator bilirse son tarafta konuşacağız. Adam tamam mı arkadaşlar? Şimdi bay bay. Arkadaşlar bildi. Marvel karakteri. Evet. Şimdi öbür şeyimizi soralım. Bay bay.
Kukla.
Ne oluyor?
De. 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 De.
Bir dakika arkadaşlar.
De. De.
Şimdi çek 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 bak. Alma lan ağzına şunları.
Evet.
Çek şuradan.
Şimdi tamam.
Kapat sesini.
6 tane yem yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 1,
Evet arkadaşlar bildi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Neyse öbürküne geçelim hadi hadi. Ya bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bay bay.